Son derece etkili bir tedavi seçeneği ve daha önce de belirttiğimiz gibi %100'e yakın sonuç alabiliyoruz. Bu korseler göğüs kafesine dışarıdan basınç yapıyor ve çıkıntı olan göğüs kafesinin kaburgalarını içeri doğru itiyor basınçla. Normal anatomik pozisyona geldiği zaman da tedavi sonlandırılıyor. İlk zamanlar korse takıldığında basınçla korseler çöktürülse bile çekildiğinde eski haline gelebiliyor. Ancak bizim en erken 45 gün gibi bir tedavi sonrasında hastanın deformitesi tamamen düzelmişti. Bazen birkaç ay, bazen de bir yıla kadar bu süre uzayabilir. Ancak istenen sonucu almak için bir hekim kontrolünde bu süreci takip ettirmeniz gerekiyor. Süre çok önemli değil bir yönden. Kişinin deformitesi belli bir zamana ihtiyacı olabilir. Ancak her ay bu deformitenin olumlu anlamda düzeldiğini görmemiz son derece önemlidir.